Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPad açma kapama tuşu çalışmıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte açma kapama tuşuna temassızlık varsa bu sorunu ipad cihazınızda yaşayabiliyorsunuz. Siz sadece elinize bir cımbız alın. Açma kapama tuşunu kendinize doğru e, buradan çekiyorsunuz. Hala burada bir e, çalışma sorunu e, görüyorsunuz. Yetkili servis yardım almanız gerekiyor. Onlar tuşun yenisiyle değiştirilmesini ya da tamirini sağlayabilirler. E, biliyorsunuz iPad'lerde açma kapama tuşu oldukça önemli bir fonksiyona sahip. Mutlaka bunu doğru bir şekilde e, kontrol etmenizde fayda olacaktır. Siz bunu büyük ihtimalle e, hafif bir cımbız müdahalesiyle yerine oturtabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.